Ali'yim, Ali benim. Ali'yi Muhammed'den ayıramazsın. Zahiri onun bedeni Muhammed'diyse onun batını Ali'ydi çünkü. Orada var ya öyle bir eminlik var ki zatının Ali olduğunun. Oradaki o Ali, peygamberimizin ben Ali'yim, Ali benim demesi de ondan. Ehli beytime, beyte sahip çıkın dedi ya. Seven Ehli Beyt'i sever. Ehli Beyt nereden yürüdü ya? Fatıma'dan, Ali'den. Sen Ali'yi Muhammed'den ayıramazsın. Muhammed'i seviyorsan Ali'yi de seveceksin. Ali'yi seviyorsan Muhammed'i seveceksin. Ayıramazsın. O zaman ne yapacakmışız? Ehli Beyt'in eteğine tutunacağız. Ne yaptılarsa. Bu Alevi, bu Hanifi, bu Şafi, bu Aborjin, bu Budist, bu Hristiyan, bu Musevi demeyeceğiz. Sevgi ise eğer gerçekten Ehl-i Beyt'i yeri gelecek yabancı bir müzikte bulacağız hakkı. Yeri gelecek bir Alevi deyişinde bulacağız. Yeri gelecek bir Hanifi'nin ya da bir Mevlevi'nin ilahisinde bulacağız. Ayıramayız. Ayıramayız. Bir ve bütündür. Ayıramayız. Sadece bizden istenen bu dualite aleminde safımız belli olacak canlar. Safımız da Ehl-i Beyt. Açık ve net söylüyorum. İbrahim Aleyhisselam yanarken karınca niye su taşıdı? Ne dedi? Senin taşıdığın suyla o ateş söner mi dedi ya karınca. Biliyorum da safım belli olsun dedi. Bizim de safımız Ehl-i Beyt'ten yana. Muhammed'in emin beldesine de Ehl-i Beyt'le gidilir. O zaman Ali'yi takip edeceğiz. Muhammed'in bahçesine girebilmek için Ali'yi takip edeceğiz. Ayırmadan, bölüştürmeden olması gereken oldu. Ama bu dualite de safın belli olacak. Olacak. O peygambere layık olmak için olacak. Benim peygamberimin torunlarını boynuna kılıç dayayanlara vallahi benim safım belli. Açık ve net. Ki herkes istediği gibi anlasın. Benim safım belli. Başka türlü varılmaz. Burası bir sınav alanıysa, Allah bizi buraya gönderdiyse kendi hakikatimize ulaşıp anlamak için en güzel örnek de kimdi? Ehl-i Beyt'ti. Ali biliyordu sırları. Ali ile gelecekti sır. Yok etmeye çalıştılar o yüzden. Ama edemediler. Bilmediler çünkü ölen hayvan imiş. Aşıklar ölmez.